Tez-Koop-İş Sendikası YouTube kanalından herkese merhaba. Genel Başkan Danışmanımız Prof.Dr Mustafa Durmuş ile birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş buldum. Teşekkür ediyorum.
Bugünden itibaren hocamızla ekonomi ve emek alanındaki güncel gelişmeleri değerlendiren bu programı sizlerle buluşturacağız. Bugün asıl konumuz olan enflasyon raporu üzerine konuşacağız sevgili hocamızla. Hocam, dün Merkez Bankası Başkanı enflasyon raporunun üçüncüsünü açıkladı. 60 sayfayı geçen bir rapor bu.
Doğru.
Bu raporun özellikle emekçiler ve işçiler üzerindeki olumlu olumsuz etkilerinden bahsetmek istiyoruz. Çünkü Maliye Bakanı aldıkları tedbirlerin dar gelirlileri olumlu yönde etkileyeceğini söyledi. Şimdi bu rapor da aslında basın üzerinde büyük bir etki yarattı. Birçok şey yazıldı, çizildi. Fakat Merkez Bankası Başkanı'nın tam olarak ne söylemek istediği, bu raporun ne anlama geldiği çok da iyi anlaşılmadı. Şimdi Merkez Bankası Başkanı'nın söylediği şeylerden birisi de şuydu. %38 enflasyon, gelecek yıl %14, sonraki yıl ise %9'a kadar ineceğini vurguladı. Yılın yarısındayız ve TÜİK Temmuz ayı enflasyonunu 3,28 olarak açıkladı. Ağustos ve Eylül oranları %2,5, son çeyrekteki aylık oranı da %1,3 alırsak yıllık oran %40,6'ya ulaşıyor. Peki nerede kaldı %38? Sizce bu hedefler tutar mı?
Evet, çok güzel yakalamışsınız. Öncelikle tebrik ederim. Merkez Bankası Başkanı Sayın Karahan tabii bunu bir sunuş sırasında anlattı. Ama basında da aslına bakarsanız programda tam olarak ne söylemek istediğine ilişkin mesajlar net olarak görülmedi. Çünkü tam niyetini de ortaya koymadı. Ortada şöyle bir niyet var. Biz programa sadığız. Bir önceki enflasyon raporunda açıkladığımız gibi bu yılın sonunda %38 ile kapatmak enflasyon oranını, önümüzdeki yıl %14 ve 2026 yılında da %9 ile kapatmak istiyoruz. Hedefimiz budur dedi. Şimdi buna ilişkin olarak birkaç sorun var tabii. Sorunlardan bir tanesi şu. Daha önceki bu şeylerinde de enflasyon raporlarında da hatta hükümetin orta vadeli programlarında da açıklananla gerçekleşen arasında dağlar kadar fark oldu. Çok büyük sapmalar meydana geldi. Bunları gerçekten tam olarak hesaplayabilmek zor olduğu gibi mevcut ekonomi yönetiminin bakış açısıyla da, ki bence yanlış bir bakış açıları var, bu hesapları doğru yapabilmek mümkün değil. O nedenle söylenen bu oranlara erişebilmek çok zor gibi gözüküyor. Önce bunun bir altını çizmekte büyük fayda var. İkincisi, %38 her ne kadar demiş olsa da bu arada temkinli davrandı ve dedi ki işte dünyada kötü şeyler oluyor. Örneğin İran ve İsrail arasındaki savaş derinleşebilir. Orta Doğu'daki savaş bir genel savaşa dönüşebilir. Efendim işte bunun dışında başka olumsuz bir takım gelişmeler de var. Bütün bunların hepsi şey üzerinde etkili olabilir. Gıda fiyatları üzerinde ve petrol üzerinde etkili olabilir. Bu da enflasyonu yukarı çekebilir. Bu anlamda biz nokta atışı yapmak yerine bir banttan bahsediyoruz. %34 ile 42 arasında bir bantta olabilir. Arada 8 puan fark var. Yani gerçekten 8 puanlık farkı böyle ikisinden bir tanesi olur diye düşünebilmek onların da çok emin olmadığını gösteriyor. Ama bildiğimiz bir şey var burada. Çok net olarak bunu söyleyebiliriz. Dikkat edin, 2025'i %14 olarak öngörüyorlar. 2026'yı da %9 olarak öngörüyorlar. Bu size neyi anlatıyor? Bu size şunu anlatıyor. Daha önce aldıkları bir karar çerçevesinde bundan sonra hem asgari ücrete hem de memur maaşlarına zammı gerçekleşen enflasyona göre değil, beklenen enflasyona göre yapacaklar. Bu da şu demektir: 2025 yılında biz emekçilere %14'ten fazla zam vermeyeceğiz. 2025 yılında da %9'dan fazla zam vermeyeceğiz. İşte aslına bakarsanız zurnanın zırt dediği yerde eskilerin deyimiyle bu. Bütün bu 60 sayfalık raporun bize söylemeye çalıştığı şey şu: biz bu krizin yükünü, bu yüksek enflasyonla mücadelenin bedelini siz emekçilerin üzerine yıkacağız. Bunun için de elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Enflasyonu da düşük gösteriyoruz. Daha da düşük göstereceğiz. Dolayısıyla da önümüzdeki yıl bizden doğru dürüst zam vesaire falan beklemeyin. Bu çok kötü bir haber tabii. Emekçiler açısından çok kötü bir haber.
Evet. Şu gıda enflasyonunun üzerinde durmak istiyorum biraz. Şimdi bu açıklanan bu enflasyon düşüşü emekçilerin üzerinde ne olumsuz etki, ya ne kadar olumsuz bir mali etkisi olacak? Emekçilerin ekonomisi krizde, mutfakta yangın var.
Fatura hep emekçilere kesiliyor. Küresel gıda fiyatlarında aylık değişim yaşanmaz ve yıllık %2 seviyesinde düşüş görülür. Fakat Türkiye'de yıllık %68'i aşan bir artış görüldü. Gıda enflasyonu için neler yapılmalı?
Fena mı işte, burada da birinci olmuşuz. Yani bir tablo var sanıyorum, onu da gösterecektir reji. Bu noktada oraya baktığınız zaman zaten gıda fiyatlarında açık ara şampiyon olduğumuz gözüküyor OECD ülkeleri içerisinde. Şöyle ki 2024 yılının Haziran ayında bu ne civarda? %68,1 civarında. Bizden sonraki ikinci sırada yer alan Meksika'da ise bunun onda biri civarında filan. Ve OECD ülkelerinin ortalaması %4,7. 4,8'den %4,7'ye düşmüş. 4,7. Bu ne demektir biliyor musunuz? 68,1'i 4,7'ye böldüğünüzde 14,5 kat demektir. Yani dünyada özellikle de OECD gibi bizim de üyesi olduğumuz o gelişkinler ve yarı gelişkinler dünyasında gıda enflasyonunda açık ara birinci olduğumuz gibi onlardan 15 kat daha fazla gıdaya biz erişebiliyoruz. Tabii erişebilen varsa çok yüksek bir maliyet ve gerçekten mutfaklarda da bu anlamda yangın var. Bunda da birinciyiz. Yani bu aslında övünülecek bir şey değil. Gerçek anlamda dövünülecek bir şey. Özellikle de şey düşerken, dünyada gıda fiyatları gerilerken ya da yerinde sayarken bizde gıda fiyatlarının artması çok anlamlı. Gıda niye önemli? Şunun için önemli. Artık emekçilerin maaşlarını, ücretlerini gıda ve kira dışında ve ulaştırma dışında harcayabilecekleri başka bir şey yok. Yetmiyor çünkü. Yani gıdaya dahi yetmiyor artık. Pazara gittikleri zaman da bunu çok rahat görebiliyorlar. Gıda enflasyonu da bu kadar yükseldiğinde tabii ki yangın büyüyor. İşte bu nedenden dolayı gıda enflasyonuna çözüm bulamadıkları takdirde asla ve asla Sayın Karahan'ın dediği gibi enflasyonu, TÜFE'yi yıl sonunda %38'e çekmek, ondan sonraki yıllarda da nihayetinde tek haneli bir rakama indirebilmek mümkün olmayacak. O nedenden dolayı biz özellikle gıda enflasyonuna burada çok özel önem veririz. Bununla ilgili olarak da tedbirler alınması lazım. Bir cümleyle burayı hemen isterseniz kapatalım. O da şu, yani yıllardır izlenen neoliberal tarım politikaları var. Köylülüğün, çiftçiliğin ve küçük üretimin yok edilmesi söz konusu. Büyük çok uluslu şirketler lehine, inşaat sektörü lehine ve bankacılık lehine bugünden gelinen nokta bunun sonucudur. Yani bizzat AKP iktidarları eliyle yapılmış bir açlık, yoksulluk, gıdaya erişememe, özellikle de nitelikli gıdaya erişememe sorunu yaşıyoruz. O yüzden de gıda enflasyonunun ortadan kalkabilmesi için, bizim bu açlık sorunu giderebilmemiz için Yeni bir emekten yana iktidara ihtiyacımız var.
Evet, teşekkür ederim hocam. Şimdi raporda yer alan fakat gözden kaçırılan başka bir grafik daha var. O grafiğe göre de kısa vadeli devlet iç borçlanma senetleri getirisi uzun vadelilerin üstüne çıkmış. Normalde bunun tersi olması gerekmez mi iyi bir ekonomide? Bu ne demek oluyor?
Evet, yani bu şu demek oluyor. Bu raporda aslında iki şey var. Benim de dikkatimi çeken bir tanesi bu dediğiniz gibi. Bir diğeri de ücretler düzeyi ile verimlilikler arasındaki fark. Onu da bundan sonra konuşuruz isterseniz. Şimdi birincisine dönersek bu şu demektir. Borçlanma yapıyor ya devlet.
Evet.
İç borçlanma senetleri satıyor. Bunlar işte hazine kağıtları deniyor. Bunlara hazine bonosu deniyor, tahvil deniyor. Bu borçlanma kağıtlarının vadeleri uzadıkça 10 yıla kadar getirileri de faizleri de artar. Normal koşullarda bu böyledir. Çünkü uzun vadeli satmak isterseniz devlet olarak siz, alanlar da bunu uzun vadeli almak istediklerinde size güvenmeleri ve getiri oranlarında yüksek olması lazım ki sizden alsınlar. Şimdi geçen yılın Ekim ayına kadar aşağı yukarı böyle gitmiş ama Ekim ayından sonra bir anda bütün dengeler değişmiş. Şu andaki durum şu: 6 ay vadeli olanlar en yüksek getiriye sahip olanlar, %50'ye yakın. 2 yıl vadeli olanlar biraz onun altında, 10 yıl vadeli olanlar en altta. Buradan anlaşılan şudur: yatırımcı uzun vadeli olarak devlete borç vermek istemiyor.
Evet.
Önünü göremiyor, ne olur ne olmaz diyor, bu paraları geri tahsil edemem diyor ve bu aynı zamanda biz buna ters getiri eğrisi diyoruz ya da negatif getiri eğrisi diyoruz. Neyin getirisi bu? Devlet iç borçlanma senetlerinin getirisi. Teknik gibi anlaşılabilir ama aslında çok teknik bir konu değil. Buradan çıkan çok net bir sonuç var. O da şu: eğer sizin getiri eğriniz böyle negatife dönüşmüşse, uzun vadeli tahvillerin faiz getirisi kısa vadelilerin çok altına düşmüşse sizin ekonominiz durgunluğa giriyor demektir. Hatta resesyona, yani iki dönem üst üste eksi büyümeye, yani küçülmeye giriyor demektir. Bunu açalım biraz isterseniz, açmamız lazım çünkü bir yandan enflasyonla boğuşuyoruz, yüksek hayat pahalılığıyla boğuşuyoruz, fiyatlar canımızı yakıyor. Bir yandan da şunu dinleyenler şunu sorabilirler. Hoca sen ne diyorsun? Bir yandan da bizi işsizlik tehdidi mi bekliyor? Aynen öyle.
Evet.
Bir yandan da işsizlik tehdidi bekliyor. Nasıl işte bu veriler, bu grafik bunu anlatıyor bize. Diyor ki Türkiye ekonomisi bir durgunluk sürecine girdi, girecek. Hatta bu eksi büyümeye, küçülmeye doğru gidecek. Küçüldüğünüz zaman, ekonomi büyümediği zaman şirketler, özellikle de borçlu şirketler batmaya başlarlar.
Kar oranları düşük olan şirketler batmaya başlarlar ve şirketler batıp iflas ettiklerinde ya konkordato ilan ederler ya da iflaslarını açıklarlar ama sonuçta olan kime olur? Çalışanlarına, emekçilerine, işçilere olur.
Emekçiye, işçiye.
Ve onlar işlerini kaybederler. Onlar işlerini kaybettikçe daha yoksullaşırlar. Onlar yoksullaştıkça, işlerini kaybettikçe sendikalar güç kaybetmeye başlar. Sınıf zayıflamaya başlar. O nedenden dolayı enflasyon kadar durgunluk da kötüdür. Ama bu iki olgu maalesef içinde yaşadığımız kapitalist sistemin uzlaşmaz çelişkisidir. Yani bu sistemi kaldırıp yerine başka bir şey koymadığınız sürece emekçileri ya böyle yüksek enflasyon bekler ya da durgunluk bekler. İkisi arasında da emekçiler maalesef ezilip giderler. Bu rapor bunu söylüyor. Bir de tabii ki başka bir şey daha var. Hani biraz evvel söylediğimiz gibi bu raporun yine gün ışığına çıkmayan, üzerinde konuşulmayan, manşetlere çıkarılmayan bir başka grafik daha var. O grafikte de şunu görüyoruz. Çok enteresan. Onu nasıl koymuşlar ben de merak ettim doğrusu. Çünkü o grafikte hem reel ücretlerdeki artışı gösteriyor, hem de verimliliklerdeki artışı gösteriyor.
Evet.
Çok net. Verimliliklerdeki artış, iş gücü verimliliğindeki artış, reel ücret artışının çok üstünde. Ya da tersinden söyleyelim, reel ücretlerdeki artış iş gücü verimliliğinin çok altında. Yani işçi daha verimli çalıştırılmış, bir günde 8 saatte 10 saatte ürettiğinden daha fazlasını üretmiş ama ücreti o üretime yaptığı katkı verimlilik artışı kadar olmamış. Ne artmış peki? Karlar artmış. Dolayısıyla bu da gelir dağılımını bozan bir şey. İşte bu noktada sendikaların kalkıp çok net bir şekilde biz sadece ekonomik büyümeden refah payı istemiyoruz. Biz aynı zamanda verimlilik artışlarının da bize yansıtılmasını istiyoruz. Madem ki ben günde 2 elbise yerine 3 elbise üretmeye başladım, o halde bana bu verimlilik artışından dolayı payımı da vereceksin demesi lazım. Sendikaların görevlerinden bir tanesi bu. Bakın bu iki şey maalesef basın tarafından manşete çıkarılmadı. İşte bu bizim Tez-Koop-İş Sendikası'nın TV televizyonunun sayesinde biz de bunları aslında işçi arkadaşlarımızla, sınıf kardeşlerimizle böylece paylaşmış olduk.
Çok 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 güzel bence bu paylaşım. Şimdi hocam şu noktaya değinmek istiyorum. 2013'te gelir 12.582 doların üzerindeydi.
Kişi başı düşen gelir ya da düşmeyen gelir.
Evet.
Düşmüyor çünkü kişi başı eşit dağılmadığı için.
<laughs> Aynen öyle. Ve bugün 12.800 dolarlar civarında. Bu arada geçen 10 yıl boyunca da 10.000 doların altına düştü.
Yani aslında bu ülkeyi 22 yıldır yöneten iktidarın büyüme konusundaki kişi başına düşen refahı arttırma karnesi zayıf çıktı.
Zayıf çıktı.
Bu iktidar bizi orta gelir tuzağından çıkaramadı. Daha da dibe doğru batırdı. Polonya, Şili, Güney Kore gibi ülkeler orta gelir tuzağından çıkarken biz hala neden orta gelir tuzağına sıkıştık kaldık? Bu orta gelir tuzağı nedir?
Evet. Hep zor yerlerden soruyorsun ama cevaplamaya çalışayım ben de o halde.
Ya. <laughs>
Şimdi şöyle Tuğçe, birincisi evet 22 yıldır bizleri yöneten bir iktidar var. Şimdi de onun küçük ortağı var. Biz buna iktidar bloku diyoruz. Bir de onların yanında böyle yancılar var.
Evet.
Küçük küçük sağ bir iktidar, otoriter bir iktidar. Şimdi senin de söylediğin gibi 2013-2014 yılında kişi başı gelir 12.500 doların biraz üstündeydi. Bugün bakıyorsunuz 12.800 dolar. Yani aradan bir 10 yıl geçmiş, bir de bunların iktidarlarının 22. yılı. Bir maraba ağa fıkrası vardır. Onu burada anlatmayacağım. Ama bilen bilir ne demek istediğimi. O halde biz bu 22 yılı niye tükettik ki? Ne yaptık bu 22 yılda? Şimdi iktidara sorsanız hayatımızı değiştirdiler. Zaten bunu çok çarpıtarak da söylemiyorlar mıydı? Bir ara hatta bizden önce televizyon yoktu, bizden önce buzdolabı yoktu, bizden önce elektrik yoktu diyecek kadar, yani o noktaya kadar biraz esprisiyle karışık olarak söylüyorum. Her şeyi onlar yapmış gibi göstermediler mi? Her şeyi onlar yaptılar ama maalesef kötü olan her şeye onlar imza attılar. Doğayı bu hale getirenler, ciddi bir şekilde ekolojiye bu halde zarar verenler, gelir dağılımı adaletsizliğini bu kadar kötü hale getirenler bu iktidar oldu. Ülkedeki demokrasiyi, barış ortamını ortadan kaldıranlar da bunlar oldu. Ve hala da işte son gördüğümüz bu şey yasaklarında, sosyal medya yasaklarında da bunu görebiliyoruz. Şimdi gelelim sorunun diğer kısmına. Bu orta gelir tuzağı dediğimiz olay Dünya Bankası tarafından aslında kullanılan bir kavram. Dünya Bankası ülkeleri sınıflandırıyor. Ve diyor ki sınıflandırılan ülkeler içerisinde bir düşük gelirli ülkeler vardır, bir orta gelirli ülkeler vardır, bir de yüksek gelirli ülkeler vardır. Tahmin edeceğin gibi yüksek gelirli ülkeler arasında değiliz. Yani bir Danimarka değiliz, bir Hollanda değiliz, bir Amerika değiliz gibi. Biz orta gelirli ülkeler içerisindeyiz ama orta gelirli ülkeleri de kendi içinde ayrıca sınıflandırmış. İşte düşük orta gelirli ülkeler demiş, 1000 küsür dolardan bilmem 4000 dolara kadar çıkmış. Orta gelirli, düşük orta gelirli ülkeler demiş, başka bir şey söylemiş. Bir de bizim içinde yer aldığımız üst orta gelirli ülkeler var. Üst orta gelirli ülkelerde aslında 13.800 dolara kadar olan 10 bin doların üstünde ve 13.800 dolara kadar olan ülkeler. Biz yıllardır bu 10 bin dolar, 13.800 dolar, 13.800 dolara hiç çıkmadık da arasında takıldık kaldık.
Evet.
Yani bu anlamda aslına bakarsanız yapabileceği en kolay işti AKP'nin. Çünkü yıllardır dünyanın en yüksek hızla büyüyen ülkelerinden biriyiz. Çin'den sonra en hızlı biz büyüdük, Hindistan'dan sonra en hızlı biz büyüdük diyen bir iktidarla karşı karşıyayız, değil mi? Bunu sürekli olarak karşımıza gelip anlatıyorlar. İşte geçen yılda, geçen dönemde Ocak, Şubat, Mart aylarında ilk çeyrekte %5.7 büyüdü. Fakat biz hala orta gelir şeyinden çıkamamışız, tuzağından. Dünya Bankası'nın verilerine göre de. Bu ne demek? Biz sıkışmış kalmışız. Peki bu kadar gelir nereye gitti? İşte bu kadar gelir çok küçük bir azınlığın servetine dönüştü. Bizler %90 o tuzakta kaldık. Hatta orta gelir tuzağının diplerine doğru gönderildik. Ciddi bir şekilde yoksullaştık. Asgari ücretin normal ücretliler içerisinde %50'ler civarında seyrettiği bir ülkeden bahsediyoruz biz. Böyle olunca tabii ki durum nereye dönüşmeye başladı? Bizler çok yoksullaştık %99 ama %1 zenginleşti. Ama ülke ne olmadı? Ülke orta gelir tuzağından çıkmadı. Ama iktidara sorsanız G20'nin içerisindeyiz, kısmet olursa G7'nin ülkelerinin içerisine gireceğiz, nurlu ufuklar, gelecekli ufuklar, yani habire ne varsa söylüyorlar ama bunların hiçbiri doğru değil. Nitekim Dünya Bankası'nın yenilerde açıklanan bu raporunda Türkiye için hiç iyi haberler yok. Türkiye'nin de bu işten sıyrılıp çıkması mümkün değil diyor. En büyük engellerden bir tanesi olarak da neyi görüyorlar biliyor musunuz? Dünya Bankası bile şunu söylüyor, diyor ki bu ülkede hukukun üstünlüğünü sağlamadığınız sürece, İnsan haklarına saygı göstermediğiniz sürece, demokrasiyi tesis etmediğiniz sürece sizin orta gelir tuzağından kurtulma şansınız yok. Bakın bu bir liberal bakış açısı. Yani bunu sosyalistler, solcular, komünistler, şunlar bunlar söylemiyor.
Evet.
Bunu Dünya Bankası'nın kendi raporunda söylüyor. Bence bu çok ibret verici bir şey. Muhalefet bunun üzerinden de ciddi bir şekilde iktidara yüklenmek zorunda ve şu ana kadar yapmadıklarını hayata geçirmek zorunda.
Evet. Çok teşekkür ediyorum hocam ama durum oldukça kötü ve üzücü ne yazık ki. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Sendikalar bu konu hakkında neler yapabilir ya da emekçi kesim hani bu duruma karşı nasıl bir tepki göstermeli?
Evet. Şimdi bir kere bu gelişmelerden en büyük zararı görenler emekçiler, değil mi?
Evet.
Yani emekçi, işçi sınıfı, memurlar, çiftçiler, köylüler, yoksul halklar. Türkiye'deki çok büyük bir kesim. O zaman doğallıkla en büyük tepkiyi de biz göstereceğiz.
Bunu değiştirecek olan bir güç varsa biziz. Yani başkaları gelip bizi kurtarmayacak. Birileri mezarından kalkıp bize bir dokunuşla da bir yere götürmeyecek. Ne olacaksa, ne yapılacaksa biz yapacağız. Kendi sınıf gücümüze dayanarak yapacağız. Ve bu işi yapabilecek olan yegane güç de Türkiye'deki işçi sınıfı, onun müttefiki olan diğer emekçiler, çiftçiler, köylüler, gençler, kadınlar. Bunlar olacaktır. Bu konuda umut var. Bakın dikkat edin, asla teslim olmadı Türkiye. Ne otokrasiye teslim oldu ne de bu koşullara teslim oldu. Hala Türkiye'nin en az yarısı, bana kalırsa daha fazlası mevcut düzene de mevcut iktidara da muhaliftir ve bu ekonomi politikalarından da memnun değildir. O halde bir kere bunu bilince taşıyacağız biz. Yani herkese bunu anlatacağız. Teşhir edeceğiz. Bakın şu anda bizim yaptığımız teşhir işi değil mi? Şu anda ikimiz kalktık bunu, durumun ne olduğunu teşhir ediyoruz.
Evet. Aynen öyle.
Bunu hemen herkesin yapması lazım. Halkın bilinçlendirilmesi lazım, üyelerimizin bilinçlendirilmesi lazım. Üyelerimizin de ne olup ne olmadığının farkında olması lazım. Ve üyelerimiz asla kendi adına birilerinin, buna sendikacılar da dahil, çıkın bizi kurtarın dememesi lazım. İşçi kurtaracaksa kendisi sahip çıkarak kurtaracaktır. Sendikasına sahip çıkacak, örgütüne sahip çıkacak, gerekiyorsa onu zorlayacak ama aşağıdan destekleyecek ki yukarıdaki de ona uygun olarak birlikte hareket edebilsin. Önce teşhir. Teşhir sadece yetmez, aynı zamanda teşhirin yanı sıra eleştirilerimizi de yapacağız ki yapıyoruz. Ama eleştiriyi yaparak sadece sözde kalmayacağız, biz aynı zamanda mücadele edeceğiz. Bunu dönüştürmek için alternatifini de koyarak mücadele edeceğiz. Artık alternatifini koymanın, yeni bir hikaye anlatmanın zamanı geldi. Eski hikayeler atacağız ve yeni hikaye emekten, doğadan, kadından, toplumsal cinsiyet eşitliğinden yana bir hikaye olmak zorunda. Ve bu hikaye var. Hep vardı, bundan sonra da var olacaktır. Onun için umutsuzluğa gerek yok. Biz sınıf bilincimizle, sendikal bilincimizle yeter ki meseleye sahip çıkalım ve bir bütün olarak bu mücadele içerisinde kararlı bir şekilde yer alalım.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ediyorum konuk ettiğiniz için.
Teşekkürler, sağ olun. Ekonominin ve emeğin nabzı bültenimiz çıktı. Web sitemizden dijital olarak da okuyabilirsiniz. Burada yaptığımız programların birçoğu orada yazılı olarak bulunacaktır. Çok teşekkürler bizi izlediğiniz için. Programımız sona erdi.
Hoşça kalın.